Hoş geldiniz.
Hazırım şef.
Başla.
Daha hızlı, daha hızlı.
Hamburg.
Rize Çayeli doğumluyum. İstanbul'dan katılıyorum.
Diyarbakırlıyım.
Hatay İskenderun doğumluyum.
Aslen Antalyalıyım.
Çocuğum, bütün oyuncaklarını aynı anda çıkar mı? Bir bir çıkar. Daha yeni başlıyoruz.
MasterChef'te artık son önlükleri veriyoruz. Vay. Bir daha çevir ablamı.
Ha, ilk defa mı yaptın?
Yani bütün yemekleri hiç deneme yapmam. Güveniyorum kendime.
Hadi biraz daha hızlı. Göreyim seni.
Zorlu mutfaklarda çalıştım. Baskı altında çalıştım. Ezildim. Ama hiçbirine riayet etmeden sadece işime odaklandım.
Oğlum bu kaç kişilik ya?
Hadi düstem otuz saniye.
Tabaklama zamanı. Aa, çok güzel.
Şuraya bana güzel bir düğün menüsü.
Düğün menüsü.
Sen ana yemekten sonra mı veriyorsun ara sıcağı?
Karıştı şefim yerler ama.
Biz bir tane şampiyon arıyoruz.
Dayanabilir misiniz buradaki yüksek tempoya?
Ben o kadar yavaş olduğumu düşünmüyorum.
Ben Almanya'dan beatbox yapmaya değil, yemek yapmaya geldim. Denn seitdem ich dich kenne, machen meine Homies sich Sorgen. Seitdem Serkan eine Frau hat, ist er komisch geworden.
elli sekiz.
elli sekiz Sivas.
Biliyorsun bir lafım var. Sivas elli sekiz, bu işte tekiz.
İlk defa duydum. Özür dilerim.
Bizde.
Plakandaki elli sekiz, Sivas'taki tekiz.
Ben bilmiyordum.
Bilmiyorum, bence kimse de bilmiyor bunu senden başka.
Hiçbir zaman armut pişip ağzıma düşmedi. O armutu toplayıp temizleyip hep kendim yemek zorunda kaldım.
Ben bugün karides tartar yapmayı düşünüyorum. MasterChef tarihinde yok böyle bir şey. Yemedi şefim, olmadı maalesef.
Geçen seneki stres artık yok şu an.
Ne olmuştu geçen sene?
Biraz kendimi kötü hissediyorum şefim.
Bir, bir yardımcı olun arkadaşlar. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Dur.
Koştu tuttu ki düşüyordu yani.
Ya Somer Şef de sana doğru koşarken sağ ayağını burktu.
Ciddi bir şey oldu mu şefim?
Bir. Bırak. Bitti.
Hazırım şefim.
Bitti. Bitti.
Bitti. Bir şey unuttum.
Daha sen artık tabağa dok- dokunamıyorsun kurallar gereği. Bıçağı ver bize.
Bugün buraya bir sözüm var, onu yerine getirmeye geldim. Üç yıl önce MasterChef'e başvurma kararı verdik. Sevgili eşimle beraber trafik kazası hayattan aldı. Özür dilerim. Ona verdiğim sözü yerine getirmek için bu yemeği tekrar sizlere sunmak istedim. Buradayım.
MasterChef yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.